Aa, Lakshmi teyze, başlayalım mı?
Evet, evet, ver hadi. Şimdi üçe kadar sayacağım. İkiniz de elinizi buraya koymalısınız. Hey abla, saysana.
Evet. Bir, iki, üç. Hadi hadi. Ranveer acele etsene, yüzüğü ara. Hadi sene oğlum, hadi. Ranveer hadi.
<laughs> Ritika kazandı. <laughs>
Evet. <laughs>
Şimdi hayatın boyunca onun sözünden çıkamayacaksın.
Ah. Aa.
<laughs>
Aa, hayır Lakshmi, çocukları korkutma. Hayır lütfen.
Abla, oğlun kaybetti diye mızıkçılık yapma. <laughs> Haksız mıyım?
<laughs> Lakshmi, Ritika yorulmuştur. Onu odasına götürür müsün?
Evet, <laughs> tamam, hadi gel canım.
Ranveer, benimle gelir misin? Seninle konuşmak istiyorum. Hı? Gel hadi.
Pederin tahminleri doğru çıktı. Bugün Parekh ailesinde hiç beklenmedik bir şey oldu. Ranveer sonsuza dek benim oldu ve Ishaani sonsuza dek gitti.
Hey, ne bakıyorsun? Burası senin odan. <laughs> Hadi gel hadi. Ve evet, iyi şanslar sana.
Ranveer'le evlenme hayallerim gerçek oldu. Ama hala rüyadaymış gibi hissediyorum. Bu evlilik kolyesi, bu sindur, hepsi üstümde çok güzel oldu. Ritika, bu kadar güzel olmaya hiç hakkın yok canım, tamam mı? Ah tanrım, çok iyi hissediyorum kendimi. Tacım nerede benim? <laughs> Kocam Ranveer nerede?
Fırtına giderek daha da şiddetleniyor. Divakar abi haklıydı. Nedense tuhaf bir akşam.
Anne, ne konuşmak istiyordun?
Ha, dinle oğlum, konuşmamız gereken bir şey var. Ama ilk önce şu pencereleri kapatalım. Yoksa rüzgar bütün odayı dağıtacak oğlum. Bak oğlum, hayatın içinde bir sürü kargaşa yaşarız. Bir sürü dertten sonra hayatını tekrar yoluna koydun. Bir sürü ihanetten sonra en sonunda biri senin elini tuttu. Bence o yüzden Ritika'dan daha iyi seni hiç kimse anlayamaz. Bundan kesinlikle eminim. Ritika sana dünyadaki bütün mutluluğu verebilir. Ama tabii sen de onunla ilgilenmelisin. Ritika seni çoktan kabul etti oğlum. Ve şimdi sen de onu aynı şekilde kabul etmelisin. Artık odana gitmelisin oğlum. Ritika yalnız başına bekliyordur. Ve hava yüzünden de korkmuş olabilir, öyle değil mi? Hadi oğlum, onu yalnız bırakma. Şimşekler çakmaya başladığında yanında ol, olur mu? Hadi oğlum, odanıza git.
Ranveer, biliyorum biraz tuhaf ama sana bir şey söylemek istiyorum.
Evet.
Evlendiğimizi biliyorum ama beni hiçbir zaman karın olarak kabul etmeyeceksin, değil mi? Beni hiçbir zaman bir kocanın eşini...
Hayır Ritika. Öyle bir şey yok. Ben de buraya gelirken aynını düşünüyordum. Ama bilmiyorum. Buraya geldikten sonra bu akşam sanki bir tuhaflık var. Belki de yıldızlardandır. Tanışmak kaderimizde vardı. O yüzden birleşmemizi kimse engelleyemedi. Kocan olarak sorumluluklarımı yerine getireceğim. Bu senin hakkın.
Ranveer, bütün bunları senden duymak beni gerçekten çok mutlu etti.
Ritika, sen benim sorumluluğumsun. Kocan olarak...
Ranveer, bu benim ihtiyacım. Seninse görevin. Evet Ranveer, bana eşin olma mutluluğunu verdin. Şimdi de anne olma mutluluğunu istiyorum. Ranveer, senden çocuğum olsun istiyorum. Kaybettiğim çocuğumu seninle büyütmek istiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.